Elifciğim, biz ilerideki kavşaktan dönelim. Sola sinyalini ver. Böyle 30 metre, 50 metre öncesinden sinyali verip sol şeride geçtik. Buradaki olay, sana anlatmak istediğim kavşak dönüşleri. Çizgiye kadar git tatlım. Git git git. Duralım. Elifciğim, belki bu videoyu da paylaşırız. Senin yeni arabandan hatıra kalsın. Elif aracını dün geldi aracı, sıfır aracı. Hayırlı olsun bu aracı bu arada. Kavşakta dönerken bizim dikkat etmemiz gereken olay, birincisini içten, yani sarı çizgiye yakın olacağız hayatım. Biz buradan U çizeceğiz. Birincisi içten, bak diğerinde tekrardan solda kalacağız. İkincisinde de solda kalacağız. Ama U çizeceğiz ya, burada ortalı duracağız. Çünkü böyle tekrar geleceğiz. O yüzden. Evet, şimdi gidelim. Frenden çektin. Evet, bu noktaya geldiğinde ayağın frenin üzerinde dursun tatlım. Tekrardan dönüyorsun. Yine solda kalıyorsun. Yavaş yavaş. Direksiyonunu çevirdin ya, bak bu şekilde dursun. Dursun. Bu şey oynama, dur tatlım. Heh. Direksiyonun dursun. Tekrardan biz şimdi giderken birazcık ortalı gidip öyle döneceğiz. Yani biz az önce ne yaptık? Oradan gelirken hep soldan soldan geldik. Buraya gelince ortalı geleceğiz ve direkt karşıya geçeceğimizden dolayı. Evet, devam edelim. Bak, ortalı geliyorsun bu noktaya kadar. Sağ aynamıza bakıyoruz, sağımıza biri geldi mi diye. Direksiyonu fazla çevirmeden ortalı dur tatlım. Direksiyonu düzelt şimdi. Düzeltmek ortaya gelecek. Bak biz ne yaptık? Orta şeridi yakalamış olduk. Neden? Çünkü solda durmuş olsak sola dönenler önümüzü kesebilirdi, değil mi?
Evet.
Gayet rahat bir kalkış oldu.
Evet.
Çünkü neden rahat kalktık? Önceden kendimizi ayarladık. İşi baştan hallettik. Çok güzel oldu.